Evet, merhaba arkadaşlar. Düdüklünün sesi geliyor bu arada. Korkmayın. Onun içerisinde de başka bir şey haşlanıyor şu an. Şeftali kek yapacağız. üç tane şeftali, iki buçuk yemek kaşığı şeker lazım. Onun tabanında azıcık e, karamelize olacak şekilde eriteceğiz. Hamurunu anlatayım size hemen. iki, e, iki buçuk e, su bardağı un kullanacağız. bir su bardağı şeker, üç yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ve vanilya özü. Ben şu şekilde kullanıyorum. Toz vanilya da olur tabii ki. Evet, hadi yapalım. Evet, üç yumurtamızı kırdım. bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Evet, iyice çırptıktan sonra bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve yine karıştırıyorum. Evet, sütümü de ilave edip karıştırdım. Şimdi bir e, su bardağı yine sıvı yağ, birazcık bir tık daha azını koyuyorum yani. Bir su bardağından biraz daha az sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve iki buçuk su bardağı un ilave edeceğim. Evet, iki buçuk su bardağı un ilave ettim. Ve şimdi birazcık vanilya özü. Siz bir paket vanilyayı koyabilirsiniz. Ben şöyle çok az sıvı kullanıyorum. Aa, evet, göz kararı koydum. Vanilya kokusu çıksın diye. Evet, şimdi hepsini karıştırıyorum. Şimdi şeftalinin e, kısmını hazırlayacağım. Böyle azıcık göz kararı diyorum ben. Şöyle biraz şeker serpiyorum. İki buçuk yemek kaşığı diyorlar. İki buçuk yemek kaşığı da şey yapabilirsiniz, atabilirsiniz. Ben kalan kısmını attım ki bu yeterli. Şimdi şeftalileri dilimleyip üstüne koyacağım. Bunu böyle tava şeklinde e, bir şeyiniz varsa, yani fırına da sokabileceğiniz, onda da böyle hafif kızartabilirsiniz. Ben karamelize olacak gibi e, fırına atacağım. Böyle beş dakika, beş altı dakika bekleteceğim. Daha sonra e, hamurumu koyacağım. Şu şekilde. Daha sonra da pişireceğim. Evet, şeftalilerimi dilimledim. Dilimledikten sonra şekerimi ilave edeceğim. Ben şöyle gelişi güzel yapabilirim. Şöyle, şöyle. Bakalım. Hatta şöyle yan koyayım ki bir tanesi kalın olmuş mesela. Evet, şeftalilerimi böyle gelişi güzel dizdim. Şimdi fırınlıyorum. Siz isterseniz tavada da dediğim gibi yapabilirsiniz. Böyle bir beş dakika bakayım karamelize olana kadar bekleyeyim. yüz seksen dereceye ayarladım altlı üstlü. Evet, şimdi bekleyelim. Evet, tam beş dakika tuttum. Hatta altı dakika oldu şu an. Şimdi onu çıkartacağım.
Şöyle göstereyim. Bayağı yumuşamış. Evet, şimdi hamurumu ilave ediyorum. Yaklaşık yüz yetmiş derecede otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet, şimdi fırınımıza atıyorum. Derecemi düşürdüm. Yaklaşık yüz seksene yakın yüz yetmiş derece. Ops. Hadi bakalım pişirelim. Evet, şeftalili kekimiz hazır. Yalnız benimkisi kırk beş dakikada pişti arkadaşlar. Kontrollü pişiriniz. Afiyet olsun.